Arkadaşlar, bugün Labubu aldım. Labubu. Labubu bir yerden aldım şimdi. Bakacağız. İşte. Bunu bir yere koyayım. Bekleyin bir saniye. Heh. Arkadaşlar bekleyin. İşte böyle Labubu aldım. Böyle bir şey yapıyorlardı. Bu neydi? Bu ne, böyle bir şeydi. Bak böyle bir şey yapıyordum. Ha, anladım. Mi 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 mi. <laughs> Böyle bir şey. Allah arkadaşlar. Size bunu hediye edebilirim. Şart abone, yorum. Bak abone olun. Beğeni atın. Takip edin. Şimdi de bak böyle zil var ya, zille yap. Zil. Bunu yapın. Bunu yaparsanız hemen veririm size. Ayakları da böyle. Bunun içinde kamera var mı lan? Kamera olabilir belki. Ama yok. Sadece burası sert biraz.